Sevgili hayırseverlerimiz, yedi Mayıs iki bin yirmi üç Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşaması biten kuyularımızın bugün açılışlarını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya sıralamasında en yoksul olan ülkelerden birisi. Akabinde bu yoksulluğu takip eden çok ciddi bir su problemi var. Özellikle şu an ayak bastığımız Sahra toprakları üzerinde bu durum had safhaya ulaşmış durumda. Burada yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için kendi temel su ihtiyaçlarını bu topraklar üzerinde çıkartamıyorlar. Bu durumda çevre köylere başvuruyorlar. Herhangi bir temiz su kaynağı varsa oradan istifade ediyorlar. Yoksa maalesef üzeri açık olan biriken sulardan istifade etmek zorunda kalıyorlar. Ve bu çok kötü sonuçları doğurmakta. Milyonlarca insan, milyonlarca çocuk bu yüzden hayatlarını bu topraklar üzerinde maalesef yitiriyor. Rabbim hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Bugün siz değerli hayırseverlerimizin vesilesiyle buraya hediye etmiş olduğunuz su kuyusu sayesinde artık kardeşlerimiz pürpak tertemiz sularına kavuşmuş oldu. Açılışını gerçekleştireceğimiz su kuyusu Şehit Ethem Demirci Su Kuyusu'nun bugün açılışını gerçekleştireceğiz. Bu su kuyusuna katkıda bulunan tüm bağışçılarımıza, tüm hayırseverlerimize teşekkürlerimizi ve buranın lisanıyla şükranlarımızı iletiyoruz. Bulunmuş olduğumuz bölge Kanem bölgesi, Rigrig şehrine bağlı olan bugün Kali iki köyündeyiz. Köyümüzün başkent Encemene olan uzaklığı dört yüz otuz beş kilometre ve iki yüz yirmi tane kardeşimiz aktif olarak ikamet etmeye devam ediyor. Ve buradan tüm şehitlerimizin ailelerine, yakınlarına Allah'tan rahmet ve e, başsağlığı diliyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul ve mübarek eylesin. Artık kuyumuzun açılışını gerçekleştirebiliriz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pompe.